Sayın Ulubeyli hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere e, seçim sürecine girdik. Partimizin e, aday adayları belirleniyor. Bugün Selim abimin, Selim Saka'nın adaylığı süreci. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sözü Sayın Vekilime bırakıyorum. Hoş geldiniz.
Bana bırakın. İyi, tamam. Teşekkürler Sayın İlçe Başkanım. Diğer ilçe başkanlarım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Başkanımın da söylediği gibi otuz bir Mart'ta bir yerel seçim var. Bilindiği üzere daha önceki yerel seçimde Türkiye'de neredeyse yüzde elli üç nüfusa hakim olan bir e, yönetimi ele geçirmiştik. İnşallah bu seçimde de yeni kanla, yeni enerjiyle bu iktidarı perçinleyeceğiz diye düşünüyorum. Tabii aday adaylarının sayısı gittikçe artmaya başladı. O açıdan bugün Ulubey'de de yıllardır partiye hizmet eden, ilçe başkanlığı yapan, il genel meclis üyeliği yapan, şimdi de e, bu hizmet yarışında yola çıkan Selim Saka abimizi ben kutluyorum. Yolu açık olsun diyorum. E, kendisine başarılar diliyorum. Tabii herkesin ortak merak ettiği bir şey var, e, konu. Acaba adaylar nasıl belirlenecek? Belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri nasıl belirlenecek? Yakın zamanda sayısı belli olan bir genelge yayınlandı, illere gönderilen. Ee, daha öncelerden il ve ilçe yöneticileri, il genel meclisi, belediye meclis üyelerinin istifa edemeyeceği ile ilgili şeyler vardı, aday olamayacağı. Şimdi onunla ilgili bir açık kapı bıraktılar. Onun için yöneticiler de isterse aday olabiliyor ama yirmi sekizi son gün olarak, devlet memurları için de ayın biri son olarak ve beşine kadar da bu süreci işletecekler. Belli bir miktar para belirlediler. Bu paralar aslında e, tabii tartışmaya açık bir şey ama partiye destek olsun diye yapılan bir şey. Fakat genelgede yöntem belli değil. Bugün il başkanımız aramızda yok. Onun da sebebi İstanbul'da e, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de katılacağı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın organize ettiği, Ekrem İmamoğlu'nun organize ettiği il başkanları toplantısı var. Haftaya da milletvekilleri toplantısı var. Yöntem olarak kendileri belirleyecek genel merkez ama biz e, gerek il yönetimi gerek ben Uşak milletvekili olarak benim aklımdan geçen her zaman her yerde de söylediğim gibi sandık olması, e, üyelerin takdir ettiği kişinin daha başarılı olacağına inanıyorum. Onun için Ulubey'de de muhtemelen yöntem bu olacak diye e, umut ediyorum diyeyim. Çünkü bunu belirleyecekler bizler değiliz. Genel merkezin kendisi. Onun için Selim abime sözü verirken bu çıktığı yolda başarılar diliyorum. Yolun açık olsun başkanım.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Teşekkürler başkanım. Sayın il yöneticimiz, ilçe başkanlarımız, il genel meclisi, belediye meclis üyelerimiz, değerli yoldaşlarım ve Ulubeyli hemşerilerim. Hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı aday adayı olarak başvurumu bugün ilçe başkanlığına yaptım. Kabulünü aldık. Ben çok teşekkür ediyorum başkanıma da yardımlarından dolayı.
Ben Selim Saka, bin dokuz yüz yetmiş iki Ulubey doğumluyum. İlçemizde ikametgah etmekteyim. Çiftçilik bile ve esnaflıkla uğraşmaktayım. Bugüne kadar gençlik kollarından itibaren partimizin çeşitli organlarında görev aldım. İlçe, ilçe yönetimlerinde bulundum. İlçe başkanı olarak partime hizmet ettim. İki dönemdir de parti, partililerimizin ve değerli Ulubey halkının takdiriyle İl Genel Meclisi olarak hizmet yaptım. Bugüne kadar edindiğim tecrübelerimi belediye başkanlığına aktarıp ilçemize hizmet etmek için aday, aday olmaya karar verdim. Partimizin yetkili organları, değerli üyelerimiz, kıymetli Ulubey halkının takdiriyle aday olarak sizlerin karşısına çıktığım takdirde Ulubey Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yapmak için var gücümüzle hep birlikte mücadele edeceğiz. Ulubey halkının hak ettiği hizmeti alması, kadınların, gençlerin, yaşlıların öncelikli olduğu kamu, kamucu hizmet anlayışıyla yaşanabilir altyapı sorunlarıyla dile gelmeyen bir ilçe olacağının öncelikli sözünü veriyorum. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla, kimsesizlerin kimsesi olan bir belediyecilik anlayışıyla içerisinde toplumla barışık, yüzlerin güldüğü bir Ulubey olması için çalışacağım. Mahalle muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleriyle diyalog içinde olarak ortak akıl, akıl ile Ulubey Belediyesi'ni yöneteceğiz. Bugüne kadarki il, ilçe başkanlığı, İl Genel Meclisi görevimiz döneminde ailemin, büyük ailem Cumhuriyet Halk Partisi'nin, devletimizin karşısında başımı öne eğdirecek bir olayda asla bulunmadım. Bugünden sonra da Allah başımızı öne eğdirmesin. Bugün adaylık açıklamamıza buyurup teşrif eden bütün hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.